Kayısı yetiştiriciliğini meslek liselerimize artık bir dal olarak tanımlanması için süreç anlamında İl İstihdam Kurulu'ndan geçtiği için şu an uzmanlarımız burada. Artık bunun programını yazacaklar. Bu program yazma konusunda da çok fazla vakit kaybedeceklerini düşünmüyorum. Çünkü tecrübeleri var. Tecrübelerini daha da tecrübe katabilmek için bizim de üniversiteden çok kıymetli hocalarımız var. Ki başkanımız zaten kayısı konusunda sağ olsun her zaman eğitime destek veren de bir başkanımız var. Tüm Hazirun'un önünde tekrar kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Ve diyorum ki bu çalışmamız inşallah Allah'ın izniyle Malatya olarak sesimizi tüm Türkiye'ye ve ben bir level daha atlayacağım, tüm dünyaya duyurmaya kadar gideceğine inanıyorum. Çünkü biz bir ilki yapıyoruz Allah'ın izniyle. Rabbim hayırlara vesile kılsın.
Malatya ekonomisi kayısıyla özdeşleşmiş. Hem ülkemiz açısından hem de dünya kuru kayısı açısından Malatya kayısısı önemli. Son yıllarda dış piyasada ki ihracatlardaki değerinin de belli bir seviyeye gelmesi nedeniyle bizim kuru kayısıda rakip olan ülkelerin de çalışmaları devam ediyor. Onun için kayısı ihmala gelmeyecek duruma geldi. 80'den sonra hızlı bir şekilde bir üretim ve ihracat rakamları arttı. 2013 yılında zirveye ulaştı. İç piyasada da son yıllarda tüketim arttı. Özellikle pandemi dolayısıyla kayısının insan sağlığı açısından önemi daha da öne çıkınca iç piyasada da tüketimi kuru kayısının artıyor. Dolayısıyla Malatya'mız için ve ülkemiz için değerli olan bu ürünün ihmal edilmeden dış piyasayı da kontrol ederek hızlı bir şekilde biz biraz daha kayısıya önem vermemiz gerekiyor. Bu konuda Malatya'da Kayısı Araştırma Enstitüsü dünyada tek sadece özel ürüne ait bir ismiyle anılan bir araştırma enstitüsü var. Yine Ziraat Fakültesi ve değerli hocalarımız var. Bayram Hocam geçen bir mail atmış bana WhatsApp'tan. Kayısı üzerine yapılan yayınları sıralamış. Malatya'yı ayrı bir kategoriye almış. Bunda değerli hocalarımızın ve değerli araştırmacıların çok büyük emeği var. Tabii bu araştırmaları kamuoyuyla paylaşıp sahaya yansıtmamız da çok önemli. Ben emeği geçenlere teşekkür ediyorum. İnşallah bu çalıştay sonucunda her kademede eğitimde kayısıya önem verilir. Kayısı yetiştiriciliği dalı ayrıca açılır mı açılmaz mı artık çalıştay sonucunda ortaya çıkacaktır.
Sayın Selahattin Başkanımız talimatları doğrultusunda başlattığımız Ve ilk günde Milli Eğitim Müdürümüze konuyu ilettim ve ilk günden itibaren de gerekli destekleri kendileri hem bakanlık nezdinde hem il nezdinde verdiği için çok çok teşekkür ederim. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulduğu konusunda ben şahsi kanaatimi ifade ediyorum. Araştırmalara bakılırsa biz daha çok Batı ülkelerine kayısı satıyoruz. Ancak Asya'da kayısı üretimi hızlı bir şekilde artıyor ve rekabet de hızlanacak. Onlar Asya ülkeleri bize göre daha ucuza mal ediyorlar. Ama Batı ülkeleri ise standartlarını yükseltecekler. Biz birkaç yıl sonra karşılaşacağımız bir problemi şimdiden çözmek için adım atmış oluyoruz. Bu da kayısının meslek sınıfına girmesi ve niteliğinin artması, merdiven altı gibi bir görünümden çıkması açısından Milli Eğitim Bakanlığı Meslek Eğitim Genel Müdürlüğü'nün her ilde bulunan meslek eğitim merkezleri kanalıyla belgelendirme çalışmaları için Nisan ayında başlatmış olduğumuz süreçte Sayın İl Müdürümüzün de desteği, özellikle Sayın Selahattin Başkanımızın da her konuda vermiş olduğu destekler sonucunda bakanlığımız kayısı meslek tanımına girmesi için bu yazımın, bu programın Malatya'da yazılması konusunda fikirlerimizi, görüşlerimizi kabul ettiler. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.
Tabii kayısıyla ilgili çok sayısız toplantılar yapılıyor ancak bugünkü toplantı tarihe not düşürmesi açısından gerçekten çok önemli bir toplantı. İlk defa akademik olarak aslında kayısıda mutlaka değişen ve gelişen dünyada özellikle tarım sanayide hem yetiştiricilik anlamında yeni bir sayfa açmak hem de dünyada rekabet gücümüzü arttıracak en önemli şey olan üretimde kaliteyi arttırabilmenin bugün mutlaka kararını verip ve bundan sonraki aşamada da bunun bir meslek okullarımızda, tarım meslek liselerimizde bir dal olarak da hizmete sunulması açısından önemli bir toplantı. Çok önemli bir ihtiyaç, geç kalmışız demiyoruz. Dünyada tarımın kıymetinin anlaşıldığı bir döneme denk gelmesi de bizim için önemli. İnşallah bundan sonraki şimdi basın çıktıktan sonra da biz konuyu detaylı olarak masaya yatıracağız.